Bir fabrika açarak yeni bir iş kurmak ya da mevcut işinizi büyütmek istiyorsunuz. Fakat güvenilir bir yapı firması bulamıyorsanız Han Metal Yapı ile tanışın. Han Metal Yapı, sektördeki tecrübesi ve kalifiye kadrosuyla tüm yapı işlerinizi çözecektir. Ön görüşme yaparak ihtiyacınızı dinliyor, çizim ve tasarımlarınızı hazırlayıp anlaşmamızı gerçekleştiriyoruz. Sonrasında tüm güvenlik önlemleri alınır ve çalışmaya başlarız. Çalışma sonrası mutlak memnuniyetin sağlanmasıyla projemiz sonuçlanır. Siz de artık büyüyen işinizin keyfini çıkarırsınız. Sanayi yapıları, fabrika ve depo binaları, iş merkezleri, eğitim ve spor yapıları, soğuk hava depoları, garaj yapıları, çatı ve cephe kaplamaları konusunda tasarımından uygulamaya anahtar teslim hizmet arıyorsanız bize ulaşabilirsiniz. www.hanmetal.com.tr. Han Metal Yapı.